Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Arduino ESP8266 ve DH11 sensörü kullanarak ThingSpeak sitesi üzerinden verileri çekmeyi göstereceğiz. Hadi videomuzun yapımına geçelim. Öncelikle internet aracımız üzerinden ThingSpeak internet sitesine giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra sağ üst tarafta buradan kullanıcı adı ve şifremizi belirleyerek giriş yapabilirsiniz. Ondan sonra burada channel kısmına geliyorsunuz. Channel kısmına geldikten sonra benim gördüğünüz gibi önceden hazırladığım bir channel'ım var. Ben şimdi size yapımını göstereceğim için new channel diyorum. Buraya geldikten sonra bunun ismini verebilirsiniz. Ben buraya ESP nem vermek istedim. Description kısmına bir şey yazmanıza gerek yok. Burada vereceğiniz değerlerin isimlerini yazmanız lazım. Mesela burada sıcaklık verebilirsiniz. Benim DH11 ısı ve nem sensörü kullanacağım için sıcaklık ve nem sensörlerini vereceğim. Ondan sonra bir de nem vereceğiz. Alt kısma gelerek yeni bir channel oluştur deyip bunu tamamlıyoruz. Bu adıma geldikten sonra zaten bütün tablolarımız buraya eklenmiş oldu. ESP nem ve ESP sıcaklık olarak gördüğünüz gibi. Burada bizim için önemli olan API Keys kısmındaki buradaki bize özel üretilmiş key'imizi almak. Bunu Arduino IDE uygulamamızda kodumuza yapıştıracağız. Bunu alıyoruz ve kopyalıyoruz. Bundan sonra Arduino IDE uygulamamıza geçmemiz gerekiyor ve kodları tek tek yazacağız. Şimdi Arduino IDE uygulamamıza geçiş yaptım. Gördüğünüz gibi burada Software H ve DH11'in kütüphanelerini kullanıyorum. Bunun altında DH pinini 2'ye ve RX ve TX pinlerimi atadığımı gösteriyorum. Benim modemimin ismi bağlantı ve şifresi bağlantı 1234 olduğu için kendi ESP'min yani ESP8266'nın bunu bağlanması için bunları kullandım. Onun altında burada gördüğünüz gibi bir API key var. API key'de önceki ThingSpeak uygulamasından aldığımız key giriyoruz. Ben kendi key'imi buraya girdim. Bu key'leri girdikten sonra altta belli başlı kodları size açıklayayım. Kodun diğer satırlarına gelirsek gördüğünüz gibi void setup bağlantıyı sağlayacak. Arduino seri haberleşmesi başlatacak. Gerekirse bağlanıp bağlanmadığını gösterecek ve bütün parametreleri gösterecek. Bundan sonra zaten Arduino'muzun bağlantısını gerçekleştirecek ve nasıl çalıştığını size göstereceğim. Şimdi o kısma geçelim.
ESP8266, Arduino ve DH11 sensörlerimizin bağlantıları bu şekilde tamamladık ve bilgisayarımıza bağladık. Ben bunun zaten devre şemasını sağ tarafta şu an gördüğünüz gibi gösteriyorum size. Şu an anlık olarak aktif hem nem hem de sıcaklık değerlerimizi gösteriyoruz. Ben ikisine de nem yazdığım için nem nem gözüküyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.